Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Her nereden seyrediyorsanız bereketli mutfağıma. Şöyle kenarından ekleyeceğim. iki yemek kaşığı kadar yoğurt suyu ekledim. Daha doğrusu az bir yoğurt suyu ekledim. Ayran gibi. Tam suyla kalmamış. Ay ıspanağım vardı, şuradan da yapacaktım ya bugün ben. Anam, onu da unuttum. Onu da unutuverdim. Her şeyi unutuyorum. İnan ki unutuyorum her şeyi. Şöyle şimdi. Bir tatlı kaşığından azıcık fazla karabiber attım içine. Pul biber attım az. Bir tatlı şey, çay kaşığından az. Ondan sonra çok az da kırmızı toz biber atacağım. Bir çay kaşığı bile değil, yarım çay kaşığı attım. Bu neydi? Karabiber. Aman kafam bu arada iyice dalgın. Tuzunu da ekleyeyim. Tuzsuz olursa üzerine eklerler. Şöyle az da bir salça da bugün diyor ki ben düşmeyeceğim. İnat diye benimle. Ben göz kararı yapıyorum hepsini. Alışmışız artık. Yıllardır. İki yemek kaşığı kadar da yağ ekledim. Güzel şöyle bir harmanlamam gerekiyor.
Şu elimi bir daha yıkayayım. Burada kanat var. Kanat baget var. Yıkadım güzel onları ben. Çok gelirse birazını soslu dolaba atarım. Ha. Şurada makinemi açayım. Fırınımı da açayım da. Fırınımda şöyle elimle güzel bir karıştırayım. Tepsiye de şöyle bir dizeyim. Evet, bunu böyle.
Hemen ben bir fırına atayım. Tam bir saat fırına attım. Bir saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle bir orta boy soğan doğradım. Karnabahar yapacağım. Ekstra yemen yanına. Küçük boy yarım soğan da buraya doğradım. Mercimek çorbası yapacağım. Ben zaten et yiyen birisi değilim. O yüzden bunu da kendime yapıyorum. Bizim beyefendi sevmez zaten karnabaharı. Çocuklarla biz yiyelim. Bir kız da zaten nöbette akşam gidiyor. Oğlanlarla bir tek ben varım. Bunlar yine açık ekmek atışırlar da ben onu da yemiyorum. Sevmiyorum hiç. Et yemeyip de et yapan var mı acaba benim gibi? Ben merak ediyorum. Ben yemiyorum ama yapıyorum. Tek elimi süremediğim ciğer var. Ciğer biraz eh, ne bileyim, tuhafıma geliyor ciğer. Elimi sürdüğüm zaman. Bir kere doğramıştım zorla böyle. Doğramak zorunda kalmıştım. Bunları bir kavurayım ben. Şöyle salçasını kattım içine. Mercimek çorbasını suyunu da koydum. Gönül yorgunluğu mu var? Ne yorgunluğu var bilemedim. Bugün bir yorgunluk var üzerimde. Ben de çok seviyorum karnabaharı. Ben yeşillikleri gerçi seviyorum. Kızartma türü falan değil ama ben kıymalı yapmıyorum. Ben kıymalı sevmediğim için. Sadece böyle soğanlı. Bana göre çok güzel, nefis oluyor, harika oluyor. Yiyene, yapabilene.
Şu da dibi şöyle kıtır kıtır olsun diye attım onu da. Gözükmüyor mu şöyle? Şöyle çevireyim açık. Bir parça da ayırdım. Fazla geldi, onu da attım buzluğa. Böyle alıp alıp atıyorum böyle fazladan. Yazın da yaparım. Çok tuz atmıyorum, az. Tuz, tuz, tuzsuz oluyor. Tuzsuz olsa da önemli değil. Azıcık hafiften bir kadar su ekleyeyim. Şöyle kavrula görsün bu böyle. Biraz mercimek ekledim. Bugün değişik yapacağım. Mercimek çorbası yapacağım ama. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar az oldu. Bir yemek kaşığı kadar diyeyim bulgur ekledim. Bir tatlı kaşığı kadar da elimden koydum. <laughs> Aynı dekte. Alışmışız ölçüleri, bir yemek yapa yapa ölçüleri biliyoruz artık. Ne kadar gelir ne kadar gelmez. Elimizin ölçüleri ha kaşık gibi. Böyle buzdolabı poşetlerinde bağlıyorum ki ben bunları sağa sola dökülmesin diye. Çok açmıyorum. Çok da bidonlarımda zaten. Ben bidonlara koydum. Çekmesin, güvelenmesin diye. Şöyle güzel bunu da bir yıkayayım. Ben yıkamadan kullanmıyorum. Ezogelin gibi.
Tamam. Şöyle bir tane havucum var. Onu da soyayım da. Küçük bir havuç, onu da bari atayım. Tencerem küçük zaten. Günlük yaptım. Büyük değil. Havuç fazladan aldım. Bir yerde sordum dün havucu. seksen lira dedi. Bir poşetteydi. Bir kilo kadar falandı. Şaşırdım kaldım ya. Ne bu dedim ya. Ne kadar pahalı. En azından başka yere baktım. Aldım. Şöyle küçük küçük doğrayayım da. Şu tencere elimi yakıyor. Şöyle küçük bir tane de havuç doğradım. Havucum da bununla beraber azıcık tıkırdasın, yumuşasın. Ondan sonra mercimeğini ekleyeceğim. Kaynadı çünkü suyu. Yemeğim de kavruluyor burada güzel. Kavrulsun. Çok. Azıcık o su ekledim ya, onunla beraber azıcık böyle bir kavrulsun. Allah'a duymasın kimsecikler oğlum, duymasın kimsecikler. Mercimeğimi de ekleyeyim. Oh. Mis mis. Oh. Güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Yarım çay kaşığı kadar karabiber attım. Arkadaşlar yarım çay kaşığı bunu da pul biber verdim. Ondan sonucumla tabi nanemiz olmazsa olmaz. Bunu dünürüm gönderdi bana. Siverek'ten geldi bu. Allah razı olsun vallahi pey şeyimizi falan salça malça gönderiyor, biber salçası falan. Allah bin kere razı olsun. Şöyle. Hmm. Tuzunu eklemedim. Bir de tuz ekleyeyim.
Hepsini atmadım. Şimdi ağzımız oruçlu olduğu için bakamadığımız için o yüzden ne yaptık? Azıcık atıverdik. Şunu dökeyim şey. Hele bu yemeğim dersen süper oldu, süper. Çok az su atlayacağım. Çok sulu yapmayacağım yemeğimi. Hı. Şöyle. Ben bu işi biliyorum ya. Ben bu işi biliyorum. Ah, çocukluktan beri yemek yaptığımız için artık iyice her işi çözmüşüz. A'sından B'sine. Aslında var ya şey Antep, Gaziantep'e gidip böyle var ya oranın yemeklerini öğrenmek istiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Bir de oraya gidip oradan onlardan öğrenmek istiyorum. Ay bakıyorum. Deneyeceğim. Siverek tavası yapacağım bir gün. Bakalım bir, bir gün yapacağım onu Ramazan'ın içinde. Bunlar bir pişsin. Bu yemeğim pişti. Altını kapattım arkadaşlar. Bunu güzel şuraya kenara attım. Şimdi ne pişmesi geliyor? Ana yemeğim de pişiyor. Ana yemeğim de çok güzel olmuş. O da pişiyor. Aha da benim torun geldi. Abo, artık evin içinde kıyametler kopar. Şöyle aldım aşağıya. Bir tık tık tıklamaya koydum. Bir tıklayayım bakalım.
Ben bunu bir tıklayıp geleyim. Tamam. Kur'an'ıma dokunma annem.
Bırak.
Kur'an'ıma dokunma oğlum.
Bırak onu.
Kur'an'ımı okuyacağım. Dokunma oğlum Kur'an'ıma. Yırtarsın. Yırttın zaten kabını. Şöyle.
Al.
Böyle tıkırdayacak. Biraz pişecek böyle bu. Kıvamı da çok güzel. Azıcık içine ben tereyağı ekleyeceğim onun. Dur.
Yedin mi bakayım?
İnternet güzel çekiyor oğlum. Öbür internette ölüyorduk ya. Çekmiyordu bir türlü.
İnternet iyi ya.
Hı, internet güzel çekiyor. Oo. Şöyle azıcık tereyağı ekleyeyim içine ki lezzetli olur ve güzel olur. Böyle kaynasın, öbür yemeğimize bakacağız. Ana yemeğimize. Arkadaşlar çok güzel kızardı. Öyle mi öyle değil var ya. Süper o, tam istediğim biçimde oldu. Yemediğim halde içim yani tam böyle şöyle yakına getireyim bakın. Şöyle arkadaşlar. Bugün bunu böyle denedik. Şöyle bir denedik bugün bakalım. Şöyle çevireyim şeyde. Kameramı da çevirdim. Bugün bunu denedik arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Pamuk gibi de pişmiş. Çok da güzel pişmiş. Ben bunu fırına koyacağım. Yine fırında bu dursun. Evet arkadaşlar, bugün yemeklerimizi beraber yaptık. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı, hayırlı safır, ıı, iftarlar olsun. Arkadaşlar kanalıma destek olursanız, bir yorumda yaparsanız, beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Hoşça kalın.